Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Ve cemi'il enbiyai vel murselin. Velhamdülillahi rabbil alamin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen velhakni bis salihin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Amin ya mu'in. Velhamdülillahi rabbil alemin. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ يَظُنُّونَ أَنَّهُمْ مُلَاقُو رَبِّهِمْ وَأَنَّهُمْ اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem: Men kâle la ilahe illallah dehalel cenne. İlâ âhil hadis. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Kıymetli müminler, aziz Müslümanlar, malum bizler inanan müminler olarak İslam alimlerinin Kur'an'ının, Kur'an-ı Kerim'in bir bütün içerisinde hepsinin özellikle kulluk noktasında insanın aklında tutamayacağı ve her birini tek tek sayamayacağı düşüncesi ile özellikle ehl-i sünnet uleması müminin kulluk noktasında yapması gereken, yerine getirmesi gereken görevleri hepimizce bilinen ve malum olan, olunan otuz iki farz ismiyle bilinen, maruf olan maddeler içerisinde toplanmış. Bunları kısaca hatırlayacak olursak, İki rekat, iki teyemmümün farzı, üç guslün farzı, dört abdestin farzı, beş İslam'ın şartları, altı imanın şartları, on ikide namazın şartları diyerek müminin ibadet noktasında yapması gereken konu ve hususları bir araya toplamışlar. Ve bunlar içerisinde de yine altı madde içerisinde iman esasları dediğimiz, yani bir müminin icmali noktada, icmali yani bir bütün iç, iç içe derç edilmiş, toplanmış olarak altı maddede, yani bilinen ifadeyle amentü, yani amentu ne demek Arapça? Ben iman ettim demek. Yani amentu ben, amente sen, efendim amentum sizler. Yani ben iman ettim esasları. Neye? Amentu billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevti hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyerek altı maddede toplanmış ve bu maddeler içerisinde beşinci olarak saya geldiğimiz ahirete iman esasları da bize bildiriliyor. Dolayısıyla bir mümin amellerini neden ve niçin yaptığı noktasında bize de efendim bir güzellik, bir hatırlatmada bulunan ahirete iman, yani mümin bu hayatın ebedi olmadığını ve bir gün mutlaka vakti geldiğinde öleceğini, öldükten sonra da yeni bir hayat, ahiret hayatı, yani ahir, sonraki demek Arapçada, ahiret hayatı, sonraki hayat, asıl hayat olan hayata tekrar dirileceğini ve orada yaşamış olduğu bu dünya hayatının bir anlamda hesabını, bilançosunu vereceği gerçeği hatırlatılır. Dolayısıyla ahirete imanın, eğer bunu kısa maddeler içerisinde derleyip toparlayacak olursak, birinci olan olarak şu tür bir faydasından bahsetmemiz mümkündür. Öncelikle ahirette iman bir mümine geçici olan bu dünya hayatında Arapça bir tabir ile keyfe ma yeşâ, yani dilediğince hayat süremeyeceğini ve mutlaka bu hayatın neticesinde yapmış olduğu her şeyin hesabını vereceği bilinci içerisinde sorumluluk bilinci taşır, mesuliyet altında olduğu konuları bilir ve dolayısıyla bu bilinç içerisinde de dünya hayatında ahlaken bir yükseliş içerisinde olur kardeşlerim. Örneğin bir mümin bu hayatın geçici olduğunu biliyorsa bu otomatik olarak şu bilgiyi bize ne yapar? Çağrıştırır. Onlardan bir tanesi, inanıyorum ve ben kesin kes biliyorum ki bu dünya hayatında zerresine kadar, yani zerre dediğimiz zaman ne anlayalım? Örnek verelim, bir iğne düşünün kardeşlerim, bir iğne düşünün. O iğneyi alın, bakın şurada işte kocaman bir duvar var, değil mi? Şu anda mescit boş olsa, ben o iğneyi alsam, bir mürekkebe batırsam ve şu duvara o mürekkeple nokta vursam ve desem ki arkadaşlar, kardeşlerim, şu duvarda bir nokta var. Ben iğneyi aldım, mürekkebe bandırdım ve şu duvara o mürekkebi dokundurdum desek onu bulamayız. O kadar küçük ki, yani şu koskoca duvarda o kadar gördüğünüz üzere desen olarak işlenmiş bu tasarım içerisinde o kadar noktacıklar var ki benim oraya dokunduğum noktayı bulmamız çok zor. Mümkün değil. Zerre böyle bir şey. Yani iyilik adına olsun, kötülük adına olsun, müminin dünyada işlediği her ne var ise Allah Celle Celaluhu bunun hesabını benden soracak diye bunu şuur edinmiş, idrak etmiş, farkındalık yakalamış bir mümin yanlış yapma ihtimalini çok aza düşürür, indirger. Onun için ya, bu aza indirgeme dediğimiz örneklerden bir tanesi yalan söylemez, haksızlık yapmaz, adaletsizlikte bulunmaz ve Allah'ın müminden beklemediği, istemediği, arzu etmediği bir şeyi de asla ne yapmaz? Efendim uygulamaz, yerine getirmez. Böyle bir insan da ne olur? Madden yaşadığı dünyada bu tür olumsuzluklardan uzak kaldığı için manen, yani dış alemiyle işlemeyip iç alemine de bunun aks, aks diyoruz, yani yansıması.
Değil mi? Yani onu ne yapar? Yüceltir Allah katında. Dolayısıyla Rabbimiz başta da okuduğum ayeti kerimede اَلَّذ۪ينَ يَظُنُّونَ اَنَّهُمْ مُلَاقُوا رَبِّهِمْ وَاَنَّهُمْ اِلَيْهِ رَاجِعُونَ ifadesiyle Rabbimize kavuşacağımızı ve ona döneceğimiz düşüncesini bize vurgulayarak bunu adeta zihnimize nakşetmemiz gerektiğini ifade buyuruyor kardeşlerim. Ahiret gününe inanmak bireylere, kişilere yani bizlere sorumluluk duygusu kazandırır. Haksızlık etmemek gibi, nefsimin hakkını vermek gibi, ailemin, eşimin, çoluğumun, çocuğumun, etrafımın, çevremin, akraba, eş, dost, herkesin benim üzerimde hakkı varsa hakkını gözetmeyi, onları da toplumsal hayat dediğimiz sosyal hayat, yani sosyolojik diyoruz ya, toplum bilimi içerisinde insanların birbirleriyle nasıl bir iletişim, komünikasyon, diyalog halinde olmaları gerektiği bilincini bilir, yalan söylemez, haksızlık etmez, adaletsizlikte bulunmaz, dedikodu yapmaz, efendim af buyurun fitne, fesat ve fücur peşinde olmaz. Dolayısıyla bir bilinç yakalamış olur. Bu bilinçle yaşayan kimseler davranışlarında daha dikkatli biçimde olur, seçmeye çalışırlar. Çünkü yukarıda ve az önce de ifade ettiğimiz gibi şunu bilirler ki öldükten sonra yeniden vel ba'su ba'del mevt, amentü esaslarında okuyoruz. Vel ba'su tekrar ba'as, ba'as dirilmek, diriltilmek. Ba'su ba'del mevt, ölümden sonra diriltileceğim ve Allah Celle Celaluhu bana bunun hesabını soracak diyen bir kimse bu bilinci yakaladığı zaman ahlaki noktada zayıf olan, efendim olumsuz olan şeyleri yapmaktan uzak kalır, iyiliğe ve doğruluğa yönlendirilir. Böylece o kimse ahlaken ve fazilet sahibi bir insan olarak ne yapar? Hem kendisini hem de çevre, başta ailesi, çoluk çocuğu olmak üzere onları da buna teşvik ederek bu yayılmacı bir sistem, buna Almanca'da Welleneinwirkung, Welleneinfluss deniliyor. Yani Welle dediğimiz buna dalga, yayılmacı bir yöntem. Yani bir taş atarsınız, taşın ağırlığına göre küçük taş suda blöp diye bir ses çıkarır. Biraz daha büyüğü blop diye taş çıkarır. Kocaman atarsanız blop diye ses çıkarır ve dalga çok yayılır. Aynen böyle. Bunu düstur edinen Müslümanlar bu ahlak üzere yaşadığında topluma da ahlakı, bu güzelliği dalga dalga yayarak toplumun da düzelmesine ne olur kardeşlerim? Vesile olurlar. İşte bu tutumlar insanlar arasında, bizler arasında karşılıklı olarak birliğimiz, beraberliğimizi, muhabbetimizi, sevgimizi, güven ortamını ne yapar? Doğurur. İnsanlar birbirine selam verir, muhabbet ederler. Öyle bir zamanda maalesef üzülerek ifade ediyorum, yaşıyoruz ki birbirine selam vermekten kaçınan insanları gördüğüm bir toplumda yaşıyoruz. Sizler de belki buna şahit oldunuz veya bir kardeşinizi gördünüz, selam vermek istediniz, belki veremediniz bakmadığı için veya yüz çevir olabilir. Böyle bir toplumda halbuki aleyhissalatü vesselam efşus selam buyuruyor. Selamı yayınız. Çünkü selamda bir rahmet, selamda bir güven, selamda bir huzur var. Selamun aleyküm dediğin zaman selam verdiğin kişiye seni Allah'ın rahmetine emanet ediyorum. Sana güveniyorum. Seninle muhabbet ediyorum. Seninle sevgi, muhabbet, ünsiyet içerisinde olmak istiyorum mesajını verir. Dolayısıyla ahirete imanın insanda kazandırdığı hususlar. Dolayısıyla ahirete imanın birinci şeyi ne dedik? Kişide sorumluluk bilincini ve ahlaken yükselmesini sağlar. Bir diğer husus, ikinci olarak ahirete iman ne sağlar kardeşlerim? Geçici olan bu dünya hayatında hazırlıklı olmayı, hazırlık sahibi olmayı ve sonsuz bir hayata gideceği bilincini de hazırlar. Mesela ahirete inanan kimse bu dünya hayatının mutlak bir gün sonu olacağını bilir. O bilinç içerisinde böyle kabul eder ve kendini bu dünya geçici olan süfli dediğimiz, aşağı dediğimiz bu dünya hayatına bağlamaz. Sözüm meclisten dışarı, hani tamamen dünyanın kul ve kölesi olmuş bir şekilde hayat sürmez. Ya bir gün öleceğim ve uğruna o kadar emek, o kadar ter döktüğüm, hizmet ettim bu dünyayı terk edeceğim. Asıl hayata gideceğim ve orada da bunun hesabını vereceğim düşüncesiyle ne yapar? Denge yakalamaya çalışır. Yani hem dünya hayatında üzerine düşen görevleri denge içerisinde, ölçü içerisinde, aynı zamanda da gideceği yere de bir azık hazırlama mesabesinde gayret eder. Yani Nasıl ki bizler yaz olduğu dönem izine gitmeden aylar öncesinde Türkiye'ye izine gidebilmek için ön hazırlıklar yapıyoruz. Aynen böyle de gideceğimiz asıl ahiret, yurt olan, yaşam olan, hayatımız olan ahirete de gitmeden önce orada beni tabir uygunsa hesap dediğimiz, mizan dediğimiz, sırat köprüsü dediğimiz, kabir dediğimiz sınır kapılarından geçirecek, vizemizi bize sağlayacak, geç denilmesini sağlayacak. Önce kabire gireceğiz. Oradan iki tane memur gelecek. Getir bakalım şu pasaportunu diyecekler. Sonra soracaklar. Rabbin kim? Men rabbuk ve men dinuk ve men kitabuk diye sorulacak. İşte bu sorulara cevap verebilmeyi bu dünyada hazırlayacağız. Hazırlamaya gayret edeceğiz ki oradan geçebilelim. Yetti mi? Sonra diriltileceğiz, haşredileceğiz. Allah'ın huzuruna çıkarılacağız. Mizan dediğimiz, efendim ki, sırat dediğimiz köprüden geçeceğiz. O köprüden geçebilecek miyiz? İşte o da bu dünya hayatında yaptığımız amele bağlı. Sonra mizanda bir tartı olacak, terazi olacak. Amellerimiz iyi veya kötü sağ ve sol terazilere konulacak. Ve men haffet mevazinuhu fe ummuhu haviye ve e, neydi? Ve emmâ men sekulet mevazinu fe ummu fe huve fi işetin radiye. Terazisi ağır basanlar diyor. Yani güzel amelleri güzel olanlar fehuve fi işetin radiye. Allah'ın rızasına girecekler. Ve men haffet mevazinu fe ummuhu haviye. Allah muhafaza. Terazisinde kötülüğü çok olup da iyiliği az olanlar fe ummuhu haviye. Onlar haviye denilen cehenneme girecekler. Onun evladıdırlar buyuruyor. Bakın İsra suresi, Suretul İsra'da Rabbimiz Celle Celaluhu Bismillah, İkra kitabek, kitabını oku. Ne bu? Amel defterin. Yani senin, benim, bizim amel defterimiz açılacak. Allah bak diyecek, izle diyecek. Kefa bi nefsikel yevme aleyke hasiba. Hesap olarak sana dünyada işlemiş olduğun şeyler yeter. Yani Almanca, lies dein Buch, für dich wird heute als Rechenschaft das ausreichen, was du auf Erden getan hast. Dünyada ne yaptın? Hesap olarak sana yeter buyuracak kardeşlerim. Onun için ahirete imanın faydalarından birisi ne dedik? Bu dünyanın geçici olduğunu bilmek ve asıl hayata gideceğimiz bilinç içerisinde Efendim kabul ederek daha yüce, daha güzel, sonsuz bir hayata hazırlamaya çalışır. Nasıl ki uzun bir yolculuğa çıkarken önceden hazırlık yapıyoruz, aynen ahirete gitmeden önce de efendim amellerimizle hazırlık yapıyoruz. Bismillah. فَكَيْفَ اِذَا جَمَعْنَاهُمْ لِيَوْمٍ لَا رَيْبَ ف۪يهِ وَوُفِّيَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Yani geleceğinde şüphe var mı? Ahiretin olacağında, ahiretin gerçekleşeceğinde bir şüphemiz var mı? Yok. Neden? Yakinen iman ediyoruz ahirete. Neden? وَبِالْ آخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. Ahirete yakinen iman ediyoruz. Yakin ne demek? Kesin bilgi demek. Bıçak kestiği zaman kolumuzda kanayacağını nasıl biliyorsak, ateşi elimize tuttuğumuzda yakacağını nasıl kesin biliyorsak, ondan da daha kesin olarak ahiretin olacağına, gerçekleşeceğine biz iman ediyoruz kardeşlerim. Dolayısıyla geleceğinde hiç şüphe olmayan kıyamet günü hesaba çekmek için Allah buyuruyor ki onları, yani insanları bir araya topladığımızda onların halleri nice olacak, değil mi? Kardeşlerim, şöyle dünyevi bir örnekle meseleyi daha güzel anlaştırmaya çalışalım. Örneğin Hamza, şöyle bir örnek vermeye çalışalım. Diyelim ki araba kazası yaptık. Allah hepimize sağlık, sıhhat, afiyet, kazadan beri bir hayat nasip etsin. Kaza yaptık. Kaza yaptığımız yerden kaçtık. Buna ne diyorlar? Türkçesi neydi? Gelmedi aklıma, Almanca'da neydi? Flucht mu diyorlardı? Fahrerflucht. Heh. Fakat ben kaçarken benim plakamı biri gördü. Ne yapar bu adam? Beni polise bildirir, değil mi? Polis tespit eder, gelir beni evden alır. Şimdi polis tespit etti ise ben de suçumu biliyorum. Polisin kapıda olduğunu gördüğüm andaki psikolojik olarak haleti ruhiyemi bir düşün. Yani in was für ein Psyche ich mich befinden werde. Nasıl bir psikoloji içerisinde olurum? Kaçtım, adama vurdum, belki öldü. Polis de kapıda. Ahirette hesabı kıyas edebilmek için insan tırnağını yer, değil mi? Polis götürecek, adam öldü mü, ne ceza alacağım? Efendim Bewährung'la kurtulur muyum? Yoksa içeri girer miyim? Kaç para ceza? Psikoloji öldürür insan. Dayanılmaz bir hale getirir. Ahireti bir düşünün.
Kaldı ki dünya hayatında hapishaneye girsek beş sene on sene sonra çıkacağım belki. Ahirette böyle bir affedilmez bir suç yaparsam belki Allah ebedi olarak beni, belki diyoruz. Tevbe eder, affeder, o ayrı ama meseleyi de anlamak açısından o zaman hallerimiz nice olacak? Bir polis karşısında titreyen, kayış bağladığını unutup da polisi gördüğü zaman ani bir hareketle kayışa sarılıp da o psikolojiyi, aklı yitiren, o anda ne yaptığını bilemeyen insanın Allah karşısındaki böyle bir durum karşısında o halini bir düşünün kardeşlerim. Dolayısıyla ahirete iman kişiyi bu ve benzeri düşünceleri düşünmesini sağlar ve bir sınır, bir had, bir hudut içerisinde yaşamasını ne yapar? Ona efendim tedarik etmiş olur. Dünya üzerindeki yolculuklara göre çok daha önemli ve uzun olan ahiret yolculuğu için bir kimse hazırlık yapmadığı takdirde yola gidecek olup yolculuğun farkında olmayan bir kimse gibidir. Ezanı dinleyelim inşallah. Evet, sözlerimizi toparlayalım. Üç dakikamız kaldı. Dolayısıyla ahirete iman insanın bu dünya hayatında kardeşlerim daha düzenli, daha tertipli, daha temkinli, daha dikkatli yaşamasına, yaptığı amelleri kontrol altına almasına, hem düşünce, hem fikir, hem iletişim, hem komünikasyon, hem konuşma ve hem de insanlarla bir arada bulunma, dayanışma ve onlarla iyi geçinme noktasında ne yapmış olur? Hem maddeten hem de manen efendim bir güzellik kazanmış ve dolayısıyla maalesef günümüzde dünyanın neresine gidersek gidelim var olan haksızlıkların da engellenmesi noktasında ne yapmış olur? Bir adım atmış olur. Onun için kardeşlerim sık sık imkanı olan bilenler var ise, Kur'an-ı Kerim'den ezberinde olanlar var ise ahireti sık hatırlamak adına ahirete iman ile alakalı ayetleri de okumalarını tavsiye ederim. Zira namazda ne okursak o bize bir anlamda okuduğumuzu anlayıp dinlediğimizde hatırlayıcı oluyor. Yani namazı durdunuz, Allahu Ekber dediniz, Elif, Lam, Mim okuyorsunuz. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ اِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلُ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ ayetini okudunuz. Onlar sana indirilen, senden önce indirilenlere iman ederler. Ahirete de yakinen inanırlar diyor. Kim? Müminler. Bu ayeti okuyup düşündüğümüzde bir anlamda bizi de tabirimi mazur görün, dizginlemiş olur, frenlemiş olur. Bu duygu ve düşüncelerle Allahu Teala Celle Celaluhu'dan bizlere ahiret bilinci, idraki ve şuuru vermesini niyaz ediyoruz kardeşlerim. Rabbim